E, ve ne yazık ki her bayram tatilinde olduğu gibi bu bayramda da trafik kazaları nedeniyle insanlarımız canlarını kaybetti. Peki uzun yolda araç kullanırken nelere dikkat etmeli? Güvenli bir sürüşün şifreleri neler? Bu konuyu konuşacağız. E, değerli konuğum ileri sürüş teknikleri uzmanı Melih Himmetoğlu'yla yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, merhabalar.
E, şimdi önemli bir konu. Az önce yaptığımız bağlantıda yavaş yavaş e, vatandaşlar evlerine dönmeye başladılar. Bir yandan otoyollarda da yoğunluk var. E, aynı zamanda e, az önce Eren söyledi. Özellikle e, biraz daha sıcaklıkların düştüğü gece saatlerini tercih ediyor birçok kişi e, evlerine dönmek için. Ama tabii dikkat etmemiz gereken hususlar da var. Özellikle e, araç kullanırken. İsterseniz bu başlıkla başlayalım. Nelere dikkat etsin sürücüler yollarda?
Evet efendim, Türkiye, Türkiye zaten trafik kazalarında, ölümlü trafik kazalarında dünyada çok yüksek riskli ülkeler kategorisinde ilk on ülke içindeyiz maalesef. Böyle bir e, karanlık bir sicilimiz var. Şu anda Türkiye'de trafik kazalarında yılda aşağı yukarı beş altı bin arasında oturmuş bir istatistik var. beş altı bin arasında vatandaşımızı trafik kazalarında maalesef kaybediyoruz. Baktığınız zaman e, maden göçükleri, çok yakında yaşamış olduğumuz deprem olayı gibi bir anda çok fazla insan kaybettiğimiz olaylar bizleri çok derinden sarsıyor. Ama uzun yıllar ortalamasına bakarsanız Türkiye'de doğal ölümler dışında trafik kazaları her zaman birinci sıradadır. Her iki yılda bir, üç yılda bir on on beş bin vatandaşımızı, yani orta ölçekli bir ilçeyi trafik kazalarında kaybettiğimizi söyleyebiliriz. Bunu güne ve saate böldüğünüzde aşağı yukarı doksan dakikada, yüz dakikada bir, bir vatandaşımızı trafik kazalarında kaybetmek gibi kötü bir sicilimiz var maalesef. Bu artık bize hiç yakışmıyor. Yani bizim etkin, güçlü, güçlü bir denetim mekanizmasıyla ve sıkı yaptırımlarla bu konuyu çözmemizin zamanı geldi de geçti diye düşünüyorum. Yola çıkacak vatandaşlarımıza şöyle şeyler söyleyebiliriz, tavsiyelerimiz olabilir.
Ee, öncelikle şunu da sormuş olayım Sayın Himmetoğlu.
Birincisi yorgunluk. Buyurun efendim.
Ee, öz, özellikle nedenleri ne oluyor bu kazaların?
Efendim, öncelikle güçlü bir eğitim şart. Bir kişinin sürücü vasfına erişebilmesi için güçlü bir eğitim şart. Arkasından katı bir denetim olmalı ve tamamen koşulsuz da bir yaptırım olmalı. İnsanın kim olduğundan, rütbesinden, görevinden, kimliğinden bağımsız olarak trafik suçu işlediği takdirde herkesin eşit yaptırımlarla karşılaşacağı bir düzene geçmemiz gerekiyor. Biz bu konularda maalesef aksıyoruz. Eğri oturup doğru konuşmamız lazım. Bu konularda büyük aksaklıklarımız var. Teknik olarak sorarsanız çarpışmaların, kazaların nedenleri nedir diye teknik gözle bakacak olursak çoğunlukla biz yüksek hızda yakın takip yapıyoruz. Bu bizim hastalıklı bir sürüş şeklimiz maalesef. yüz kırk kilometre, yüz elli kilometre hızlarda otoyollarda öndeki araca bir iki metreye kadar yaklaşan sürücüler var. Ben de çok görüyorum yaptığım seyahatlerde. Bu ölüm riskidir. Yakın takip, yüksek hız ve yağışlı hava özellikle bir araya geldiğinde zaten bir çarpışmanın altyapısını hazırlamış oluyorsunuz. Gerisi şansa kalıyor.
Maalesef bu bizim e, davranış şeklimize dönüşmüş durumda. Diğer önemli konulardan bir tanesi, istatistiklere baktığınızda aşağı yukarı her beş, her beş e, ölümlü trafik kazasından bir tanesinin sebebinin uykusuzluk ve yorgunluk olduğunu görüyoruz. altı yüz kilometrelik, yedi yüz kilometrelik yolculuklarda özellikle son bir saat, son yüz kilometre sürücünün artık yorulduğu, dikkatine ve konsantrasyonunun dağıldığı bir bölümdür. Bizim iki iki buçuk saatte bir molayı e, tavsiye ederiz sürekli eğitimlerde. Bunu kural haline, alışkanlık haline getirmekte büyük fayda var.
O mola süresi önemli mi?
Diğer konular,
İki buçuk saatte mola verilecek. E, mola süresi önemli mi? E, bir de tabii ki genelde molalarla bir şeyler yenilip içiliyor. E, burada nelere dikkat etmek de gerekiyor?
en az e, en az bir on beş yirmi dakika mola vermek şart. E, çay kahve e, tavsiye ediyoruz molalarda. E, hazım güçlüğüne sebep olan gıdalardan kaçınmak gerekir. Rehavet getirir çünkü. Hep yarı aç, yarı tok araç kullanın deriz eğitimlerde, bu, bu şekilde söyleriz. Bol sıvı tüketmek lazım. Bir de önemli konu, trafik bu kadar aracın yollarda olduğu bir günde trafik yavaş olacak. Siz bütün trafiğin içinde hızla hareket edemezsiniz. Bunu kabullenmek lazım baştan. E, tatilin güzel başlayan tatilin aynı şekilde güzel bitebilmesi için de e, sabırlı olmak gerekiyor. Yapacak bir şey yok. Milyonlarca insan trafikte hareket ediyor şu anda. Bütün bunlara sabretmek lazım. Diğer konulardan bir tanesi, çok karşımıza gelen konulardan bir tanesi cep telefonu kullanımı ya da yola bakmamak, daha geniş anlatımıyla. Yola bakmadığınız her saniye büyük risk taşır. Bir saniye içinde yolda, trafikte önünüzde her şey değişebilir. O yüzden sürücünün mutlaka yola bakması gerekir. Bütün bunlar e, sürücüde başlıyor, sürücüde bitiyor. Sabırlı, sakin, mola vererek, dinlenerek yapılan bir yolculuk çok daha güvenli bir hale gelecektir. Tersi davranışlar.
E, bir de Bir de tabii araç konforu da önemli. E, şimdi oldukça sıcak bir dönemden de geçiyoruz. E, dolayısıyla e, bu da olumsuz etkileyebilir. E, araç ne şekilde e, hazırlanmalı sürüş için, sürüş öncesi?
Çok sıcak hava sürücüyü yorar, su kaybına neden olur. Özellikle ileri yaşlardaki sürücüler için büyük risk teşkil eder. Çok haklısınız. E, aracın iç, içini yirmi iki yirmi üç derece civarlarında oda sıcaklığı dediğimiz ısıda tutmak gerekir. Camlardan bir tanesini çok az, bir parmak, iki parmak açarak içerideki nemi de dengelemek mümkündür. Çok kuru hava da iyi bir şey değil insan sağlığı açısından. Bir şeyi kurutuyor biliyorsunuz. Ve hafif nemli yirmi iki yirmi üç derecelik bir ısı arabada e, konfor için yeterli olacaktır. Aynı zamanda da tasarruf sağlar. Cam açmaktansa e, klimayı düzgün bir şekilde kullanmak yakıt tasarrufu sağlayacaktır. E, Diğer önemli konulardan bir tanesi de yağış geçişlerine çok dikkat etmek lazım. E, bölgesel olarak geçişler olabiliyor, yağış geçişleri olabiliyor. Yağışlı havalarda sürücülerin hızlarını mutlaka ve mutlaka en az yüzde on, yüzde yirmi düşürmelerini tavsiye ediyoruz. Kuru zeminle ıslak zemin arasında fren mesafesinde dağlar kadar fark vardır. Katlanarak artar ıslak zeminde fren mesafesi. Ama çok üzülerek söylüyorum ki yine biz yağmur da olsa, yağış da olsa aynı kuru havada yaptığımız hızları yapma eğilimindeyiz. Hep üst limitleri zorlama eğilimindeyiz. Tam tersine yolun izin verdiği limitin yüzde on altında kalırsanız hem yakıt tasarrufu sağlarsınız ki çok pahalı yakıt ülkemizde biliyorsunuz, hem de çok daha güvenli bir sürüşe e, geçmiş olursunuz. Bu ufacık tavsiyeleri alışkanlık haline getirdiğimiz takdirde e, çarpışma ihtimalini çok büyük ölçüde yüzde altmış, yüzde yetmiş azaltabileceğiniz bir sürücülere garanti ediyoruz. Ama maalesef yine biz ısrarla, ısrarla yüksek riskli araç kullanmaya devam ediyoruz.
Evet.
Alışkanlığımız bu şekilde efendim.
E, aynı zamanda yola çıkmadan önce de e, aracın tüm bakımlarının da yapılmış olması gerekiyor. E, herhangi bir arıza ya da bu kaynaklı trafik kazaları e, olmasın diye. Öyle değil mi?
Evet efendim. Yeni nesil araçlar eski nesil araçlara göre çok daha avantajlı. Artık on beş bin kilometre, yirmi bin kilometre civarlarına geldi araçların bakım aralıkları. Çok daha iyi durumda kullandığımız araçlar ama dediğiniz çok doğrudur. Özellikle fren, aracın fren sisteminin kusursuz çalışıyor olması gerekir. Bunların e, periyodik muayenelerle ya da yolculuk öncesi çok basit kontrollerle e, elden geçirilmesi çok önemli bir konu. Çok haklısınız efendim.
E, çok teşekkür ederiz Sayın Himmetoğlu, yayınımıza katıldınız. Değerli görüşlerinizi bizlerle paylaştınız.
Ben teşekkür ederim efendim. Herkese iyi yolculuklar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Ee, sevgili izleyiciler, e, çok önemli bir konu e, ve birçok